Gel desen yeter. Bu can sana kurban, eller biliyor. Neylerim elleri, sen bilsen yeter. Yar, hasretin bana keder veriyor. Dert etmem kederi, gel desen yeter. Üzülürüm sevdam dargın sağırsan, Sitem etmem sana kızıp bağırsan. Ne olurdu sevdam bir gün çağırsan. Son bir defa aşkım gel desen yeter. Söz veririm inan çıkmam sözünden. Mutluluk sağarım dertten hüzünden. Dolsa göz çanağım inmez gözümden. Gözyaşlarım bende, sel desen yeter. Ne durmak bilirim ne de bir durak. Olmasa da halim yorulmam bırak. Ben vezir kızıyım, sen sefil çırak. Yolun sarpa saran, bel desen yeter. Bir bitmez sevdadır içimde yatan. Hasretim vurdukça yürek kanatan. Hançer mi kirpiğin göğsüme batan. Bağrımda dikenli tel desen yeter. Kurşun zarar vermez gönül serine. Kapattım gönlümü, soktum derine. Bundan böyle aşkım, sevdam yerine. Buz kesse de gönlüm, el desen yeter. Ben sende yaşarım, sende biterim. Dalgaya kapılan kumdan beterim. Okşayacak umman derya isterim. Senin sevdan susuz, göl desen yeter.
Boş yere çırpınıp boşa uğraşmam. Senin gönlün serap, çöl desen yeter. Kar, boran dağlarda aylak dolaşmam. Gömül, gir gamzeme, öl desen yeter. Öl desen. Şiir Mehmet Emin Acer. Seslendiren Sernil Destina.